Anneciğim, Yusuf bakar mısın bu traktörlerine ne olmuş?
Kaydırak bile pislenmiş.
Anneciğim nasıl bu kadar kirlenmiş? Çamur içinde hepsi. Bunları yıkamamız lazım. Hemen getir su şeyi getir, fırçayı getir.
Ben hemen hallediyorum.
Hemen hallediyor musun sen? Çok akıllısın ya. Heh, hemen süpür süpür. Güzelce temizleyelim. Bakar mısınız ne hale gelmiş? Hepsi çok kötü kirlenmiş bunların. Şimdi güzelce fırçala. Fırçan orada kaldı. Hadi fırçayı al. Güzelce temizleyelim. Evet, tertemiz oluyor. Kaydırağımız temizleniyor. Mis gibi olacak, temiz temiz. Tamam, şimdi hemen su tutalım anneciğim ona. Hortumla su tutalım. Şimdi de suluyoruz. Oo anneciğim, bakar mısın ne kadar güzel oldu.
Anne bak, sular akıyor.
Temiz oldu. Evet, sular akıyor. Kaydıraktan sular akıyor.
Su kaydırağı oldu.
<laughs> Toplar da geliyor. Bu toplar nereden geliyor böyle ya? Bakar mısın?
<laughs>
<laughs> Çok güzel oldu. Tamam, şimdi bu yıkandı. Hemen diğerlerine. Anneciğim.
Anne topu da yıkadı.
Tamam, koş hemen diğerlerine. Şunları da yıka. Oraları da temizleyelim.
Anne bak, içinde sular doldu.
Sular mı doldu? Gel o suları dökelim. Heh, bak. Aa, temiz oldu suları dökünce. Bir daha yap. Bakayım. Evet, temiz oldu. Hemen sıra diğerinde. Bak oraları, bir dakika ben de sana yardım edeyim mi? Ben de sana fırçayla fırçalayayım anneciğim. Bak. Aa, çok güzel oldu. Pırıl pırıl oldu. <laughs> Tertemiz oldu.
Anne ben bunu kaçırıyorum değil mi?
Evet, sen kaçırıyorsun. Ben sana yetişemiyorum ya bir türlü.
Anne bak.
Ne oldu? Hemen oraları da yap. Hemen oraları kirli kalmasın. Heh. Öyle öyle, aynen öyle anneciğim. Aferin sana. Bakar mısınız ya, pırıl pırıl oldular.
Anne bunun kafası gitti.
Bak şöyle yapıyorum. Oraları da güzelce yıkayalım. Tekerlerini de anneciğim. Direksiyonu kirlenmiş. Heh, direksiyonunu da. Evet, hepsi temizlendi. Scooter'ını da güzelce temizleyelim. Oralarına su, <laughs> oraya su doldurdun. Evet, tertemiz oldu. Oyuncaklarımızı yaza hazırladık, temizledik. Çok güzel oldu. Eline sağlık anneciğim.